Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Fütuhul Gayb'dan altmış altıncı sohbet. Duanın emri, terkinin ise nehyi. Sakın ben Allah'a dua etmem çünkü kısmetimse zaten hemencecik gelir. Eğer değilse duam ile zaten gelecek değildir deme. Bilakis haram kılınmış, ifsada bulanmış bir şey olmadığı müddetçe muhtaç olduğun, dünya ve ahiret namına dilediğin ne var ise Allah'tan iste. Çünkü Allah'tır duayı emir ve teşvik eden ki şöyle buyurmuştur. Bana dua edin, kabul edeyim. Allah'tan lütfunu isteyin. Allah'ın sizi birbirinizden üstün kıldığı şeyleri başkasında olup da sizde olmayanı hasretle arzu etmeyin. Sevgili Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde buyurmuşlardır. Allah'tan avuçlarınızın içiyle isteyin. Bu minvalde başka rivayetler de mevcuttur. Sakın istiyorum vermiyor, o halde ben de istemem deme. Allah'a dua etmeye hep devam et. Eğer duanda istediğin şey kısmetin olarak takdir edilmişse duanın akabinde sana sevk edilir. Bu vesileyle imanın, yakinin ve tevhidin ziyadeleşir. İnsanlardan istemeyi bırakıp her halinde Allah'a rücu eder, bütün hacetlerini Allah'tan niyaz edersin. Eğer duanda istediğin şey kısmetin olarak takdir edilmemiş ise Allah-u Teala bedel olarak seni istemiş olduğun şeyden müstağni, kendisinden de razı eder. Fakir ya da hasta isen halinden hoşnut olursun. Borçlu isen alacaklığını öyle bir hale getirir ki daha önce haşin bir şekilde parasını isteyen adam bir de bakarsın ki alacağını tehir ediyor. Sana mülayemet ile davranıyor ve borcunu ödemen mümkün oluncaya kadar işini kolaylaştırıyor. Belki de borcunu siliyor ya da azaltıyor. Dua ettin, bu da olmadı diyelim. Allah öyle bir Allah ki dünyada vermediğinin karşılığında sana bol bol sevap verecektir. Çünkü O'dur Kerim, O'dur Gani, O'dur Rahim. Kendisine dua edeni dünyada da ahirette de hüsrana uğratacak değildir. Er ya da geç karşılığını verecektir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Mümin kıyamet günü amel defterinde işlemediği ve farkında olmadığı bir takım hasenatı fark edecektir. Kendisine sorulur. Sen bu amellerini biliyor musun? Der ki, ben bu amelleri bilemiyorum, bilmiyorum. Nerede geldi ki bu ameller benim defterime? Kendisine cevap verilir. Bunlar dünya yurdunda istemiş olduklarının karşılığıdır. Çünkü mümin Allah Azze ve Celle Hazretlerinden istemek suretiyle Allah'a zikir ile meşgul olmuş, onun tevhidini ifa etmiş, yapması gerekeni yapmış, hakkı hak sahibine teslim etmiştir. Gücünden, kuvvetinden feragat eylemiştir. Kibirden, büyüklenmenden ve izzetten uzak dur artık. İşte bunların hepsi salih ameller zümresindendir ki sevapları Allah'ın katındadır.